Bayanlar çok acayip taksitler var. Buyurun bayanlar, çok güzel kampanyalar var, indirim var. Buyurun bayanlar. <laughs> Buyurun bayan, çay söyleyeyim size. Ne var canım, bir çayımızı için. Kampanya mampanya paydalanalım. Sana bir kampanya patlatayım. Amanını yandım taksit, şu bayanlar ne aksit. <laughs>
Ne yapıyorsun arkadaşım? Ha, o değil de ne yapıyorsun yani? Ayıp olmuyor mu dükkanın önünde hala devam ediyorsun ya?
La oğlum ben esnaflığı senden mi öğreneceğim la? La bunca yıllık esnafım ben, sen ne karışıyorsun? Git sen işine bak.
Tamam arkadaşım.
Of be, dekolten olayım anam.
Aa, ayıp oluyor ama arkadaşlar, lütfen yani.
Süt maşallah süt.
Ne yapıyorsunuz lan siz çekler?
Bayana laf atıyoruz abi.
Ne?
Bayana laf atıyoruz abi.
Arkadaşım eteğin yarısı da ne oldu senin ya?
La oğlum bakma lan bakma. Çık çıkar lan pantolonunu. Ya sen ne yapıyorsun be? Sen ne yapıyorsun güpe gündüz böyle etek mi giyilir ya? Allah'ın saykosu manyağı. Bu ne lan?
Ama Kubat'ım ya.
Bak hala Kubat'ım diyor. Bana Kubat'ım deme. Çabuk sen pantolonu çıkar. Sen onu çıkar da pantolonu giy. Bir tane taksiye bin eve git çabuk. Akşam geleceğim geberteceğim ağzını burnunu kıracağım ya. Gebertirim seni. Ne diyordunuz lan siz?
Vallahi unuttum abi.
La oğlum sizin eceliniz mi geldi lan? Aceleniz mi var oğlum? Ecele gitmek için acele mi ediyorsunuz lan? La gebertirim lan sizi. Geçin lan içeri. Geçin, geçin. Gel geç içeri. Gel. Kendine gel, gel hadi gel. Lan! Ya oğlum siz kimin karşısına laf atıyorsunuz lan? La haddini bilmem.
Ne oluyor lan orada? Bilmiyorum abi, Kubat abi gene müşterilerini dövüyor galiba.
Sen ne yapıyorsun oğlum öyle? En uyuz olduğum şey ya. Yüzüme bakarak konuşsana lan, elinde telefon almışsın çat çut çat çut. Ne yapıyorsun öyle?
Ee, ben e, internete girdiydim de.
Ver lan şunu. Ver. Ver. Bu ne lan? Kimin resmi bu?
Profil resmim benim abi.
Nasıl senin resmin? Senin resmin değil ki oğlum bu. Başkasının resmi. Ulan sanal manyak. Yine bu işlerle mi uğraşıyorsun sen?
Ee, mecbur kaldım abi ben.
Aha. Jülide değil mi lan bu?
Ha işte onun yüzünden ben şey yaptıydım da.
Ne yaptın?
E, sahte profil açmak zorunda kaldım abi.
Aşk olsun Beşoş. Ben sana kolpa diyor muyum?
Estağfurullah abi, ben öyle bir şey demek istemedim ki.
Beşer iyi misin oğlum sen? Kimle konuşuyorsun? Gut.
İyiyim abi ben.
Vay çakal. Demek sahte isimle Jülide ile yazışıyorsun gizli gizli.
Birazcık öyle oldu abi.
Niye sahtekarlık yapıyorsun oğlum? Ayıp değil mi lan? Ha?
Normalde ayıp abi ama ben ona arkadaşlık teklifi ettim, kabul etmedi beni.
Yapma ya. Niye kabul etmemiş manyak?
Demek ki profiline uygun görmedi herhalde. Onun gibi bir şey işte abi.
Vay küstah karı. Ne zannediyormuş kendini, Madonna mı?
Hiç işte havalara girmiş kibirli kobra.
Ne yani şimdi seni gayet dış ses mi zannediyor salak?
Ha abi böyle lapin gibi atladı vallahi. <laughs>
Hmm.
İyi madem bu fırsat bir daha ele geçmez. Dalgamızı geçelim şununla biraz.
Abi kurban olayım abuk subuk bir şey yazmayasın.
Ben. Oğlum ne korkuyorsun lan? Az bir şey kafa bulup bırakacağım. Ne yazdığımı gördüm bugüne kadar. <laughs>
İnanmıyorum. Biz bu gayipleri ruh ikizi gibi bir şeyiz galiba ya.
Nereden anladın? O da mı Sezen Aksu'yu seviyormuş?
Hem Sezen Aksu'yu seviyor, hem Beşiktaş'ı tutuyor, hem uğurlu rakamı dokuz, hem fuşyayı seviyor, hem de bombaya tikel mantıyı yoğurtsuz seviyor.
Ay.
Ya bu kadar tesadüf olmaz artık.
Çok hoş vallahi. Hemen evlenin bari. Salak.
Ay teklif etmedi ki ya.
Ha bir de etseydi bari. Ayol bir insan mantıyı yoğurtsuz yiyor diye evlenme teklif eder mi?
Yo. Sadece Sezen Aksu'yu seviyor olması bile yeter de artar bir sebep aslına bakarsan. <laughs> Ah bak bak bak. Anne görüyor musun? Onun da uğurlu günü perşembeymiş.
Uğurlu taşıtı da uçaktır mutlaka.
Kız nereden bildin?
Jülide, bak kafana şu ütüyü çakarım, kiminle evleneceğini şaşırırsın.
Ya anne ya ben yeterince şaşkınım zaten, üzgünüm. Ay galiba aradığım erkeği buldum.
Aman ben çok güzel çıkmışım. Ben kesinlikle manken olacağım. Bunlar bir iş çeviriyorlar ama. Hadi neyse. Anam! Alo babacığım. Acayip şeyler öğrendim. Çabuk buraya gelmen lazım. Ya anlatmakla olmaz. Buraya gelmen lazım. Ee, burası şey... Nasıl anlatsam?
Ne oldu lan?
Babacığım başımız büyük namus belasında.
Abo! Bu ne lan?
Abi insanlıkta çıkayım mı?
Sen dur yavrum, ben çıkacağım şimdi insanlıktan, sen dur. Nasıl girerler, nasıl bu şekilde girerler bunlar ya? Buradan insan geçti mi?
Yok yok geçmedi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sağ olun, buyurun.
Hayırlı işler birader.
Buyurun.
Bak güzel kardeşim, iyi bir insana benziyorsun, değerli bir esnafsın. Senden bir ricam var. Çok fazla zorluk çıkartmadan şu fotoğrafları indir, gözünü seveyim ben.
Vitrindeki fotoğrafları indirmemi istiyorsunuz benden.
Tip offside ama kafa zehir gibi.
Obama lafa girme yavrum, bir saniye. Aynen onu istiyoruz birader. Bak tam üstüne kondurdun lafı. Üşeniyorsan biz de halledebiliriz yani.
Sebep?
Güzel soru. Beşerciğim lafa girmeyin dedim. Ne konuştuk? Arkadaşım, güzel kardeşim. Bak, ben sinirli bir yapıya sahibim. Tamam mı? Rica ediyorum. O vitrindeki fotoğraflar iki tane var ya, işte onlar benim öz kızım.
Aa öyle mi?
Ha.
Ben de üç numara.
Allah bağışlasın beyefendi. Gerçekten çok hoş ve cici kızlarınız var. Tebrik ediyorum sizi.
Çok hoş mu?
Cici mi?
Tebrik mi ediyorsun, dalga mı geçiyorsun birader? Ben anlayamadım yani.
Estağfurullah beyefendi, niye dalga geçeyim sizinle? Yani harika çocuklar yetiştirmişsiniz. Niye bu kadar hala gerginsiniz onu da anlamadım doğrusu.
La sığır! Biz senin fotoğraf dükkanındaki o vitrini süsleyesin diye mi büyüttük o çocukları?
Bakın beyefendi, şimdi kızlar sizin olabilir ama fotoğraflar da benim. Yani ister vitrine koyarım, ister sergilerim, istersem de albüm yapar yayınlarım. Bilmem anlatabildim mi?
Lan kardeşim indir o fotoğrafları diyorum!
Anlı manlı konuşma benimle kardeşim.
Dağıtırım lan bu dükkanı.
Bak, bir, burası dükkan değil, fotoğraf stüdyosu. İki, ben istediğimi burada yaparım. Üç, lan dağıt da görelim sıkıysa be. Al.
Aa! Ne yaptın lan aslan abime? Vuruldum. Çıkayım mı lan? Lan lan lan! Anam kör oldum. Oh. Beyler durun, sakin olun, geri çekiliyoruz. Kaç, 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 kaç.
Lan manyakları.
Bu ne biçim fotoğraf çektirmek şeklidir ya? Siz beni psiko... etmeye mi çalışıyorsunuz kardeşim? Hem böyle yıllık fotoğrafı çektirilir mi? Valide Hanım gözünü seveyim, bir sessiz olabilir misin? Çocuklarla bir iki bir şey konuşacağım.
Tamam canım, pardon.
Hani yıllık için çektiriyordunuz fotoğrafları?
Ya yıllık için çektirdik zaten baba.
Ulan o ne biçim yıllık fotoğraf? Öyle yıllık fotoğrafı mı olur?
Artist yıllığı. Ya babacığım vallahi artık yıllıklar öyle. Devir değişti devir.
Başlarım devrine de alemine de seksen günde devre alemini. Ya gözünü seveyim bak bir şey konuşuyorum şurada çocuklarla ya.
Pardon, pardon. Tamam.
Rezil rüsva ettiniz beni çarşıya. Sizin yüzünüzden flaşlı saldırıya uğradım. Az, az daha kör kalıyordum.
Ben kaldım bile zaten.
Bana bakın. Bu çocuğun gözlerine bir şey olsun. Sizin göz kapaklarınızı ellerimle teker teker oyarım.
He?
Kerpetenle...
Yeter be! Kimin gözünü kapatıyorsun sen? Sersem, vandal adam.
Asalet Hanım gözünü sevsen bu işe karışma. Allah'ın kitabını seversen ne olur karışma. Lan Allah annen nerede ya?
Odasında dizi izliyor.
Kardeşim dizi manyağı oldu, git çağırın. Çık.
Kaynana arkana yaslan.
Diyarda benim kral aslan saltanatımı vermem. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.